Biz hazırız sandığa, her şey Edremit için. Kararlıyız bu defa, her şey Edremit için. Tertemizdir havası, bereketli ovası, bambaşkadır sevdası, her şey Edremit için. Aşkla koşan yorulmaz, işte Muhammed Vurmaz, geliyor hizmet için.
Hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun. Vallahi Mehmet Ertaş çok uyanık bir arkadaş. Gelmiş iki kahveyi kiralamış. Sanki kahveyi kiraladığı zaman oyları da kiralayacağım. Hiç kusura bakmasın, Ortaoba kime oy vereceğini çok iyi biliyor. Koca Hamdi Bey Meydanı'nda 1800 kişiye ana muhalefet partisinin genel başkanı miting yaptı. 5 ilçe artı Balıkesir. Demek ki Sayın Özel, Sayın Mehmet Ertaş, bu millet artık size itibar etmiyor.
Bu zamana kadar hep doğrudan yana oldunuz. Bu zamana kadar hep çalışandan yana olduğunuza inanıyorum. İnşallah 31 Mart'ta da sandıklarda bir olalım, beraber olalım, hep birlikte Edremit olalım. Hep birlikte Edremit'imizi yöneteceğimize söz verdik. Her köyümüzün, mahallemizin nüfusu oranınca herkesi belediyede istihdam edeceğiz. Ortaoba'yı da hiçbir zaman yalnız bırakmayacağız. Bizim bu memlekete hizmet aşkımız var. Bizim bu memlekete sevdamız var. Bizim bu memlekete vefamız var. Bizi Edremit büyüttü. Sizler yarın lütfen bu kardeşinizi Şehit Hamdi Bey Meydanı'nda teşkilatıyla birlikte yalnız bırakmayın. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Haydi Muhammed Vurmaz, Edremit sensiz olmaz. Geliyor hizmet için, her şey Edremit için.